Çanakkale'de tüyler ürperten cinayet. Olay, dün akşam 23 sıralarında Çanakkale'nin Biga ilçesine bağlı, Kani Bey köyünde meydana geldi. 3 yıl önce Mardin'den, Biga'ya bağlı Kani Bey köyüne, mevsimsel işçi olarak gelen evli ve iki çocuk babası Hakkı Elalmış, köyde özel bir tavuk üretim çiftliğinde çalışmaya başladı. Hakkı Elalmış'ın akrabaları Abdullah Demir, eşi Türkan Demir ve 3 çocuğu da geçtiğimiz yıl Mardin'den köye gelerek buradaki başka bir tavuk çiftliğinde çalışmaya başladılar. Dün akşam saatlerinde Türkan Demir'in bulunduğu tavuk çiftliğine gelen Hakkı Elalmış ile arasında tartışma yaşandı. Tartışma büyüdükten sonra Elalmış, çiftlikte bulunan kürekle talihsiz kadının kafasına defalarca vurarak öldürdü. Çılgına dönen katil zanlısı, daha sonra kadının gözlerini de yuvasından çıkarttı. Çiftlikte çalışan başka bir işçi, kadının kanlar içinde yerde yattığını görünce durumu eşi Abdullah Demir'e bildirdi. Olay yerinde hayatını kaybeden kadının cesedi Biga Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede eşinin işlemlerini yapan acılı eş Abdullah Demir'i teselli eden Hakkı Elalmış, çiftlikteki güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Elalmış'ın Biga İlçe Jandarma Komutanlığındaki işlemlerinin devam ettiği öğrenildi. Son dakika haberlerinin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.